Turna balığı sezon açılışı, Türkiye'de özellikle balık avcıları ve doğa severler için oldukça heyecan verici bir dönemdir. Turna balığı tatlı su balıklarından olup genellikle göletler, göller ve nehirlerde yaşar. Turna balığı avı 1 Nisan günü başlar ve 15 Aralık'a kadar devam eder.
Dostlar günaydın. 1 Nisan turna sezonu açılışını artık yapıyoruz. 3 ay beklemeden sonra böyle güzel havayı da yakaladık. Açılış yapacağız. Botla suyumuza girdik. Özlem içerisindeyiz. Bayağıdır balık yakalayamıyorduk yasaktan dolayı. Güzel bir hava var. İnşallah güzel balıklar çıkartacağız. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bizlere rastgele, sizlere de iyi seyirler. Dostlar şimdi bizim meralarımız sığ mera olduğu için şimdi biz şöyle sığ dalarlı Hamfish'in yeni çıkarmış olduğu atmaca 90F sadece 30 santim dalıyor arkadaşlar. Böyle otluk sığ meralar için kullanılabilecek iyi bir sahtelerden bugün bu rengi deneyeceğiz. Biliyorsunuz turnada turuncu renk, limon renkleri çok avcı oluyor. Bununla güzel bir av yapacağız. Artı bir de yeni bir ekipman aldım. Genelde soruyorsunuz ekipman ne diye. Daiwa'nın Balistik 270 14 40 atarlı arkadaşlar. İki parça spin kamışı. Bunu temin etmede de Samsun'un en büyük Daiwa av bayisi Mustafa Çavuş'a teşekkür ediyorum. Gayet güzel bir kamışı sahiplendirdi bize. Güzel avlar çıkartacağız bununla inşallah. Makinemizde zaten Shimano Stratic 3000'lik 75 santim sarım var arkadaşlar. Gayet akıcı bir kombin oldu. Hani bütçesi el verenler bu tarz bir kombin yapıp uzun soluklu kullanabilir. Yavaştan biz avımıza başlayalım arkadaşlar. Bayağı oyalandık. Hava aydınlandı artık. Bizlere rastgele, sizlere de iyi seyirler. Ortam şahane. Küçük olsa aha, aldım. Bu ne?
İyi mi?
Bakıyorum.
Kamera nerede ama?
Güzel balığa benziyor kanka, iyi gezdiriyor. Güzel basıyor. Oo, of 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 of. İyi basıyor. Oo.
Güzel
Güzel. İyi boy. İyi boy. Good boy. <laughs> Güzel. Aferin oğlum. Aferin babacığım. Çok iyi. Çok güzel. Bunu arkadaşlar.
Ucunda abi.
He?
Çok ucunda.
Alsın.
Hamfişin atmaca. Yani arkadaşlar güzel bir balık. İyi çalışıyor. Gel bakayım oğlum. Oo, iyi balık ha. Dur kepçeyi versene bana. Senin kepçeye girmiş ya. Tamam onu kapat.
Şey lan.
Onu kapat istersen.
Gripper lan. Tam dama oturmuş herhalde o.
Aha çıkmıyor. Sen şeyini kurtar. Aynen. Şöyle çıkartalım. Gözüne de girmiş. Evet. Bu balık tüm dostlara gelsin arkadaşlar. Hadi bakalım. Daha da büyü, daha da güzel gel. Hoppa, maşallah. Aha, aldım. Aldım aldım. Oh. Oh. Güzel balık.
Oynadı oynadı.
Oo, gidiyor. Gidiyor. Hadi gel oğlum.
Tam ondan ısırmış ha.
Aa, güzel av yaptı ya. Biraz bir kanka şunu da bir çekeyim. Aldın mı? Ama buna gripper lazım. Gripper'ı versene. Bir güzel balık daha.
Of. Atlayanı gördün mü?
O da göründü. <laughs> Çok
Evet arkadaşlar, bunu da salıyoruz.
güzel renk ya.
Oh canım benim.
Neyse değil ama.
Aldım.
Büyük.
Güzel balık. Güzel balık. Turgut.
Çok uzun sardı ama balık. Yavaş ol, kalamanı aç, oyna.
Yok, ot çok. Ota takmak istemiyorum.
Kamera nerede amına? Kayıttayım.
Of. Ucunda duruyor. Onu kepçeyi verebileceğim mi?
Oyna ya. Çok mu büyük?
Hı? Güzel balık. Oh. Ucunda duruyor çünkü. Ha.
Ben makineni tele <laughs> aç.
Hı? <laughs>
Reisin yüzünde vatan güneş.
Güzel bir balık daha arkadaşlar. Şöyle balığımızı alalım. <clears throat> Yine efsane bir boy. Salımını yapalım. Şöyle gönderiyorum. Maşallah. Rastgele.
Ama diğer taraftan dolandırıldı herhalde. Aldım.
Oh. Oh.
Koptu. Misinayı ısıyım ya.
Ama sana dedim kanka çelik tel diye ya.
Çok büyük değildi ya.
Nasıl değildi lan? Kocaman kafası vardı hayvanın. Etme. Ulan var ya Turgut. Çok iyi balıktı o.
Kaçan balık büyük olur abi.
Kafayı görmedim mi? Koca kafası vardı ya.
Göremedim o kadar.
Ben gördüm işte onu.
Güzel gördüm, yanlı gördüm ben. O yüzden büyük değil dedim.
Baba küçük balık olsa onu koparma şansı sıfır. Ben almayacağım.
65 üstü olursa alırım.
Aldım. Geliyor.
Kepçe var mı?
Kepçeye gerek yok. Allah. Güzel balık.
Böyle bir şeydi benimki de ya.
Yok yok. Seninki iyiydi kanka.
Hoppa. Hadi bakalım. Git büyü de gel.
Dört çatalı.
Ha, aldım.
Amına.
Oh, şeyde, çantasında. Hı?
Tamam.
İyi gibi. Küçük küçük. Ufak. Şey nerede? Güzel bir balık. Hoppa. Haydi bakalım. Rastgele. Evet dostlar, bugün de bir avımızın sonuna geldik. Güzel balıklar yakaladık. Turgut kardeşimle beraber yakala bırak yaptık. Güzel bir sezon açılışı oldu bizim için. Verimli geçti baya. Özlemiştik 3 aydan beri. Hamfish'in Atmaca 90F'i bize güzel aksiyon yaşattı. Yani sığ meralarda, otlu meralarda gayet böyle verimli bir av yaptırabiliyor bize. Yeni ekipmanlarla güzel bir avımızı yapmış olduk. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarda inşallah bundan sonra bol bol balığa gideceğiz. Sizlere güzel görüntüler yakalatmaya çalışacağız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.